İlk yarı öne geçtik. 2-3 tane daha çok net pozisyonlarımız vardı. Maalesef bunları değerlendiremedik. İkinci yarı oyun dengede giderken Novak'ın sakatlanması ve orada orijin bir alternatif oyuncumuzun olmamasından dolayı mecburiyetten öndeki hücumsal anlamda en etkili oyuncularımızdan birini oraya çekmek zorunda kaldık. Bununla beraber hücum gücümüz azaldı, oyun gücümüz zayıfladı. Oyun gücümüzün zayıfladığı anlarda ben başka bir hamle yapmayı düşünürken daha iyi hücumu force edecek, daha hücum organizasyonlarımızı zenginleştirecek, pozisyona girecek iki hamle vardı kafamızda. Hocalarımız da bunu yaparken bu sakatlık oldu. Bu sakatlık olduktan sonra oyun gücümüz azalınca Sivasspor'da üzerimize gelmeye başladı. Birkaç pozisyonlar buldu. Orada bir golü yedik. İkinci yarı yani bu sakatlıklardan dolayı istediğimiz gibi bir oyunu ortaya koyamadık. Ama ilk yarı çok iyi oynadık. Benim istediğim Fenerbahçe bu. İlk yarıdaki oyun ve onu geliştirerek daha iyi bir yol kat etmek istiyoruz. Gustavo'ya sorduk. Daha önce de sol bek oynamışlığı vardı ama yapabilir misin dedik yani. Çünkü orada bir orijin, bir de genç altyapıdan bir oyuncumuz vardı. Çağatay. Altyapıdan yeni gelen bir çocuğumuzu oynatırsak böyle bir maçta, kritik maçta daha fazla sorun yaşayabileceğimizi düşündük. Yani daha tecrübeli, daha dengeli orada bundan önce oynamışlığı vardı. O da ben dedi zaten şu an fizik olarak tam hazır olmadığı için çok fazla ben bunu yapamamayabilirim dedi. Ama hoca isterse oynarım deyince bu sefer biz de Pelkas Berisha'yı oyuna alarak bu sefer Bright'i oraya çekmek zorunda kaldık. Bu sefer de oyun gücümüz azaldı. Bugün yenilmedik, en azından 1-1, bir puan. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Dediğim gibi yani yine Sivasspor'a da başarılar dilerim. Her zaman Fenerbahçe'nin hedefleri vardır ve bitmez. İlk yarıdaki oyunu gözünüzün önüne getirin. Bu oyunun üzerine bu takımın birazcık da yani ilave ettiğini, geliştiğini görürseniz o zaman Fenerbahçe'nin nasıl üç kulvarda da gidebileceğini tahmin edebilirsiniz. Ama bazen de elinizden gelen bir şey olmuyor. Yani bazı birdenbire hesapta olmayan sakatlıklar oluyor, cezalar oluyor, hastalıklar oluyor. Bu şu an bizim elimizde olan bir şey de değil. Ama dediğim gibi başkanımızla, yöneticilerimizle görüşeceğiz. Ne olur, ne biter, ne yapabiliriz? Onları beraber birlikte düşünerek kararını vereceğiz. Çok ciddi, ciddiymiş. Doktor bana ilk söylediği şey çok ciddi bir sakatlığı var dedi. Üstüne basamıyor, yürüyemiyor. Alçıya falan almışlar galiba. Yani ciddi bir sakatlığı var. İnşallah bir an önce toparlar, aramıza döner. Başkanımızla konuşacağız, yöneticimizle inşallah oraya orijin bir sol bek alırız diye düşünüyorum. Yani almak zorundayız yani şu anda.